Herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> Yeni bir kamp videosu ile daha birlikteyiz. Şimdi Gökçetepe'deyiz.
Bugün neredeyiz?
Bugün Gökçetepe'deyiz. Burası karşımız Çanakkale.
Çok güzel bir yer.
Burası Edirne'ye bağlı bir tabiat parkı.
Evet.
Ve burada kampımızı atacağız. Yapabilirsek, tutabilirsek balık tutacağız. Güzel bir akşam yemeği yiyeceğiz. Çadırımıza sobamızı kuracağız.
Biz daha önce buraya gelmiştik zaten. Küçük bir çadırımız vardı. Onunla kamp yapmıştık.
Evet.
<laughs> Ama o zaman hava iyiydi. Şimdi biraz rüzgar var. Bir de hava birazcık soğuk, yağmurlu. Bakalım ne yapacağız?
Evet, şimdi İstanbul'dan geldiğimiz için İstanbul'un Şile tarafı vesaire o tarafa doğru, Ankara tarafına doğru yağmurlu.
Ankara tarafı yağmurluydu.
Bulabildiğimiz en böyle açık hava, işte yağmur yağmayacak yer burasıydı.
Ara ara güneş çıkıyor.
İşte zaten ışıktan da anlarsınız. Burada yağmur göstermiyor ama Türkiye'nin genelinde bir yağmur var.
Evet, evet.
Burada göstermiyor. O yüzden burası boş. Şu anda kimse yok ama işte bayram, seyran, ne bileyim tatillerde gelirseniz burası dolu olur.
Bakalım.
Yapabiliyorsanız yıllık izinlerinizde hafta içi buraya gelin. Mükemmel bir doğa. Videoda da göreceksiniz zaten. İşte doğayı, denizi. Deniz çok güzel ve denizin sesi de süper.
Evet.
Herkese şimdiden iyi seyirler diliyorum. Burada uyanmak bambaşka olacak. Çık üstüne şimdi. Sana tut.
Aşkım dur. Tutuyorum ama bekle dur sana bir şey getireyim.
Hadi bakalım. Bu da balık pazarı gibi oldu ya. Bam!
Şuranı düzelt.
Ya oluyor kalsın, boş ver, bırak sen.
Aşkıma da mısır yapacağız.
Videoda sürekli böylesin bak.
Bunu açmam gerekiyor ama içine girmem için değil mi?
Tamam. Hı.
Dur aşkım dur. Şu ayak.
Oluyor gibi ha.
Evet aşkım bence yeterli.
Az bir iki kere daha basayım. Bu benim olduğum taraf öne gelecek.
Tamam.
Böyle. Bir dakika.
Bu çadırın çıkma gibi şansı yok. Şuradan gerdirebilirim şöyle.
Hı hı. Aşkım şimdi çadırımızın içini güzelce dizelim.
Tamam. Ben eşyaları taşıyayım mı çadırın içine, ne yapayım?
Tamam. Olur aşkım, bana yakın.
Tamam.
Şişme yatağımızı istersen getir. Bunu al aşkım.
Sen ver aşkım, bunu ben yapayım.
Yoruldum.
Şimdi sıva yapmaya başlayacağız. Soba kuracağız diye altına yanmaz bir mat aldık ama
Aşkım o dikenli olan şey değil mi?
tabi bunun diken değil de içindeki bu materyal biraz batıyor gibi. Şöyle serelim.
Yanmayız inşallah.
Bir şey olmaz ya.
Vallahi çok korkuyorum. Ben burada yatarım aşkım.
Oradan kaçman daha zor olur ama. Oynat bakalım. Ben buraya yetişemiyorum. <laughs>
Omzum adaya veda etti. Ay kusacağım vallahi kusacağım şimdi.
Kusma kusma dur.
Yemin ederim kusacağım.
Tamam. Ne oldu?
Midem bulandı. Vallahi midem bulandı.
Bu tarz şeylerden neden midem bulanıyor? Onu da açıkla. Bir şey diyeceğim.
Ay canım patates salatası çekti gereksiz yere. Bir de kısır.
Zaten senin canın sadece ya kısır çekiyor, patates salatası çekiyor.
Öyle de şey bir insanım işte, mütevazı. Senin gibi T-bone falan çekmiyor canım sürekli.
<laughs> Ben vizyonlu adamım.
Vizyonla ne alaka ya?
Ne yani, ben vizyonsuz mu ya?
Bizim için önemli olan alan, aldığımız ürünün ne kadar küçüldüğüne bakıyoruz aslında. <laughs> Çünkü arabamız ona uygun bir araba şu anlık.
Ya olsa da olmasa da bu mantıklı bir masaymış yani. Onu anlamış oldum.
Tabii tabii. Bir kahve mi içseydik?
Kahve içelim. Bence kahve içelim.
Tamam, bir kahve içeriz öncesinde.
Kahve süper olur.
Ya biraz önce
Decathlon'dan bir tane gittik. Tarp aldık. 2 saattir bak onu oraya koyacağım.
mahvolduk.
Bir oraya çeviriyorum, bir buraya çeviriyorum.
Bunu ekle ama videoya, olur mu?
Ha?
O anı videoya ekle.
Ekleyeceğim. Olmaz mı?
Öyle olsa daha iyi olur. Yani bir saat olmuştur onunla uğraştık.
Bir oraya bir oraya. Az kaldı. Kavga ediyorduk yani eşimle. Yani o bana bir şey söylüyor, ben ona bir şey söylüyorum. Decathlon yüzünden ayrılan tek insan biz olabiliriz. <laughs> Hakim soruyor. Evladım neden boşanıyorsun? Decathlon yüzünden.
Rüzgarın azizliği. Ama <laughs> şekersiz. Aşkım kahve böyle içilir. Yani bizim buraya gelmemiz, yerleşmemiz toplamda 2-2,5 saati buldu.
Tabii buldu. Ya ama biz tabii ekipman biraz fazla. Bir de
O şey var ya, tent mi tente mi?
tentemizi kurmakta biraz zorlandık. Sonra da kurmadık, <laughs> vazgeçtik kurmaktan.
Her yer ip oldu.
Ya sonra baktık buralarda hava güzel, gölgeliğimiz falan da var. Dedik ya neyse buna başka zaman bakarız.
Ama yani gerçekten aldığımız şeyler, her şey güzel. Tente de böyle bir sıkıntı var. Oraya çekiyorsun ayrı, buraya çekiyorsun ayrı. Saçma sapan haller alıyor yani.
Aşkım bugün balık tutacak mısın?
Birkaç yerden deneyeceğim.
Kıyı balıkçılığı mı deniyor ona? Hani kıyı.
Tabii kıyı ama bu da buradan attın da kıyı balıkçılığı.
Onun için de sörf mü lazım?
Yani sörf kamış, sörf takım olursa en azından daha uzağa gidiyor kıyıda. Sörf biraz da dayanıklı, atarı kuvvetli. Yani ortalama 200 gram, işte 150 atabilen, 200 gram atabilen bir kamışın olduktan sonra attın mı böyle biraz açıklara gider. Açıklardan da şey yaparsın. Yani balık alabilirsiniz. Yani yemli özellikle.
Evet.
Şimdi biz yemli deneyeceğiz ama spin takımımız var, oltamız var. Sörf takıma geçtiğimizde en azından daha hızlı alırız diye düşünüyorum.
Başka insanlar da var kamp yapan. Ama umduğumdan daha sakin burası.
Tabii.
Yani geçen sene gelmiştik. En son böyle 2-3 gün kalmıştık. O zaman çok kalabalıktı.
Evet ya. Herkes bir doluşmuş. Ya bu tarz kamping alanların böyle bir sıkıntısı var abi. Yani
Mesela ileri tarafa gittik başta. Yine hala Gökçetepe Camping diye geçiyor her yer. Çok büyük bir alan zaten ama insanlar yan yana, iç içe, işte çadırlar dip dibe falan yine var hala orada ama biz daha sakin yeri tercih ediyoruz her zaman yani.
evet. Evet, her zaman.
Buraya kampinge gelme sebebimiz de biraz burayı tanıtmak. Onun dışında deniz kenarı bir yer olsun dedik.
Ya ben denizi açıkçası işte göllerden vesaire daha, daha çok seviyorum. Denizi gördüğüm yerde oturmayı, kamp yapmayı daha çok seviyorum. Neyden bahsedeceğim? Buraya gelirken.
Ay.
Evet, süper. Ya çok değişik bir şeydi. Ya buraya aslında lan yağmur yağar mı falan filan.
Son zamanlarda yaşadığım böyle en duygusal anıydı ya.
Evet.
Ağlayacağım şimdi.
Buraya gelirken ya yağmur yağar mı? Yağarsa işte bir daha dönmek zorunda kalırız vesaire gibi düşüncelere kapılmıştık. O sırada araçtayken neden ağlıyorsun?
<laughs> Bilmiyorum, ağlayasım geldi.
Arabada yolda ilerlerken tam böyle yolun ortasında, böyle otoyolun ortasında küçücük <laughs> eşim şu an çok duygulandı.
<laughs>
Çünkü kedileri çok seviyor.
Ya.
Küçücük yani elimiz kadar bir tane kedi böyle durmuş. Şeridin ortasında duruyor. Ama ilkten böyle fark etmedik ama ben fark ettim. Durmam da biraz zaman aldı. Bayağı 100 metre ileride durdum. Arabalar da geliyordu. İşte indim. Koşa koşa gittim. O da böyle bir sağ bir sol gidiyor böyle. Araçlar da fark etmiyor. O kadar küçük yani.
Ya iki şerit var. İki şeridin ortasındaki düz çizgide duruyor hayvan. Hani böyle duruyordu.
Evet, aynen.
Ben başta anlamadım zaten.
Evet.
Küçücük. Ya gerçekten şu kadar. Ben anlamadım yani. Gürkan anladı onu da.
Evet. Ya gittim koşa koşa. Hemen işte karşıya geçtim yoldan. Aldım. Hemen zaten beni görünce hemen geldi. Aldım kucağıma. Getirdim arabaya. İşte ne yapacağız, ne edeceğiz şimdi? Aldık kedi. Elimizde kedi var. Biz ne yapacağız kediye?
<laughs> Ben orada şey düşünüyorum. Acaba eve götürür müyüz filan.
Ya eve götürür müyüz? Bir tane benzinlik bulduk. Girdik içeri. Bu tarz şeyler olurken biz yani video çekmek aklımıza falan gelmiyor açıkçası.
Yok, gelmiyor.
Ki bunu yaparken video çeken insanlara da anlam veremiyorum. Neyse aldık, benzinliğe girdik. Sordum. Ya dedim ne yapacağız bu kediyi falan. Bir tane kadın çıktı.
<laughs> Orada çalışıyormuş.
Ha, orada çalışıyormuş. Fatma Hanım. İzlerse de teşekkür ederiz ona. Fatma Hanım dedi ki ben dedi bakarım dedi. Aldı kediyi. Yani <laughs> meğersem işte Fatma Hanım oradaki çalışan hanımefendi lakabı kedi kadınmış. Ya bir sürü kediye bakıyormuş.
Evet.
Yani 5 dakika daha dursa ölecekken bir yuvaya sahip oldu. Öyle de bir ilginç bir anımız oldu. Sonra dedim ki ya bu saatten sonra yağmur yağsa da işte biz eve geri dönmek zorunda kalsak da dedim.
Önemli değil.
Bizim buraya gelme sebebimiz varmış dedim. Yani kesinlikle hiç önemli değil. Ya şurada hani olmak ayrı bir mutluluk. Ama hani görevimi tamamladığımı düşünüyorum şu an. Keyfime bakıyorum yani. Bugün benim için bitti.
<laughs> Mission completed.
Aynen, mission completed oldu gerçekten. Evet arkadaşlar, akşama yettik. Şu an çok güzel bir akşamüstü. Çok güzel gözüküyor. Şimdi mısırımız var. Mısırımızı yapalım dedik. İşte patates yapalım dedik. Biraz keyif yapacağız. Özendireceğiz sizi ama kusura bakmayın.
<laughs>
Yani İstanbul'a bence en yakın gelebileceğiniz güzel yerlerde bir tanesi bence. Aslında bilmediğimiz birçok yer var. Yani koylar var bu tarafta, haritada işte yol tarifi olmayan, görüntüleri olmayan yerler var. Oralara cesaret edip gidemiyoruz. Tabii keşfetmek lazım.
Keşfetmek lazım ya.
Bu kanalda buraları keşfedip işte harita çizeceğim sizin için. Ben de hem zaten merak ediyorum. Yani yaşayacağımız hüsranları Biz yaşayalım, siz yaşamayın <laughs> diye gideceğiz, gezeceğiz her yeri. Ya burası da neymiş deyip haritanın üzerinde bulabildiğimiz en iyi görüntüyü bulup gideceğiz. Yani böyle kumar oynayacağız, gideceğiz, kör atış yapacağız. Güzel çıkarsa devam edeceğiz. Oradan size videoyu çekeceğiz. Oranın görüntülerini size sunacağız. Buraya gelin derim. Buraya da dediğim gibi hafta içi izin alıp gelin. Burada kimsenin olması sebebi işte bugün hava kötü gösteriyordu.
Aynen.
Ama biz böyle ince eleyip sık dokuduk. Bu bölgeye baktık sadece. Hatta bölgeyi de daraltıp buraya baktık. Hiç böyle yağmur, kötü hava göstermiyordu. Sadece arada bir hava kapanıyor, açılıyor gibi bu tarz şeyler yaşadık. Kapalı havada buraya geldik biz aslında. Öyle mi?
Evet aşkım.
Hava kapalı gösteriyordu, geldik.
Hiç de umurumuzda değildi. <laughs>
Aynen, gerçekten öyle. Ya çünkü neden? Abi çalışıyoruz işte beyaz yakalı, kimimiz mavi yakalı, işte eşim sağlıkçı, işte ben bilgi işlem uzmanıyım. Bilmiyorum tipimden anlaşılıyor mu ama. <laughs> Ya kendimizi bir yerlere atmaya çalışıyoruz. Ya atabileceğimiz en iyi noktalar, en yakın noktalar seçmeye çalışıyoruz. Ya burada da böyle iyice araştırıp gelmek istiyor. Yani hüsrana uğramak istemiyoruz. Ya ben düşündüm düşündüm, baktım, dedim ki ya biz madem bunu göze alıyoruz, işte gideceğiz, hüsrana uğrayacaksak da uğrayalım. Yağmur yağacaksa da yağsın gibi durumlara işte kendimizi sokacaksak bunu da videoya çekelim. Yani insanlara gösterelim ki işte buraya geldik, düşündüğümüzden çok daha iyi çıktı gibi gibi. Siz de bizi izlemeye devam ettikçe size böyle bir harita çizmeye çalışacağım. Bakalım. Arkadaşlar yorulduk. Dedik geçelim içeri yatalım. Biraz da böyle ufaktan soğuk gibi. İçerinin böyle havasını biraz kıracağız. Sonra da yatacağız. İçerisi şu anda yatılabilir derecede. Sıcaklık çok güzel. Sobayı da yaktık. Biz biraz dinlenelim. Yarın tekrardan görüşmek üzere. Herkese günaydın. Muhteşem bir sabah.
Şimdi bir kahvaltımızı yapalım. Ortalığı biraz toparlayalım. Ondan sonra da biraz gezmeye çıkalım. Size kamp kurabileceğiniz bambaşka, yani manzaraları bambaşka olan noktaları da göstereceğim. Şimdilik görüşürüz. Biz bir kahvaltı yapalım. Sonra gezmeye çıkarız. Su da gerçekten tertemiz. Denizi çok güzel bir yer. Ama buranın ufak bir sıkıntısı bir tek rüzgar alıyor olması buraların. Ki o da normal, her yerde var. Şimdi kahvaltı hazırmış. Oraya gidelim. Kahvaltımızı yapalım. Suyun temizliği buradan da gözüküyordur. Ne yaptın yavrum?
Yumurtayı kırdım da şimdi. Tuz, karabiber yapacağım sadece.
Oh yeah. Benim en sevdiğim tarz.
Pamuk gibi.
Vallahi billahi. Çay oldu mu?
Oldu. Sen neredesin aşkım? Her şey hazır.
Geziyorduk arkadaşlarla. Sağa sola bakıyorduk. Çok iyi ya. Yumurtamı ver. <laughs> Ekmeğimi ver. Ama bunu güneşe koymuşsun aşkım.
Güneş yoktu ben oraya koyduğumda.
Kahvaltıda peçete var.
<laughs>
Peçete, çay, ekmek ve yumurta. Önce yumurta.
Şey böyle az pişmiş mi olsun?
Ben az pişmiş yerim.
Ben sen yok. Aynı yerde pişiyor.
Ben sol tarafı az pişir.
<laughs> İkimizin arası olacak. İkimizin arası.
O zaman pişmiş olacak.
Dur. Dur o zaman şöyle yapayım.
İkimizin arası olacaksa senin istediğin olacak.
<laughs> Evet.
Aynen. İkimizin ortak fikri hiçbir zaman olamaz.
Ya bak senin için neler yapıyorum ya.
Aa, tavayı yan tutmak ne kadar önemli bir durum benim için ya.
Orayı pişirmiyorum işte.
Aman tanrım, domates çorbası.
Orayı pişirmiyorum. Siz yapmayın arkadaşlar.
Yapmayın.
Hak etmiyor erkekler.
Eğer hala telefonu açmamışsa sevmemiştir arkadaşlar. Ben ağlarım.
Ekmeğimi ver. Bir ekmek yiyoruz ya.
Oh yeah. Neden? Çünkü çöpe atmak haram. Al.
Burası benim tarafımda değil mi?
Ben bilmem. Ben yerim. Her yerden yerim ben. Oo.
Su gerçekten tertemiz. Deniz kestaneleri falan bile gözüküyor.
Vallahi dur bakayım. Su çok güzel ya.
Bu taraflar da yine kamp alanı ama daha böyle açık alan tabii. Denizi, plajı falan çok daha iyi. Diğer bizim olduğumuz yer kayalıktı. Taşlıktı yani denize girilen yer. Burası bildiğiniz plaj. Denize girenler de var hatta. Şu an vallahi helal olsun. Ben çok soğuk geldi bana. Ben giremezdim. Daha önce şu alanda kamp kurmuştuk.
Neresiydi?
Önceden böyle küçük bir çadırla. O zaman da çok güzeldi. Ama acayip gerçekten o zaman da çok sıcaktı.
Şuradaydı tam. Şu an insanlar var orada. Bak şurada da çok güzel bir plaj var.
Evet, burası da çok güzel. Küçük bir koy gibi burası da. Burada da küçük bir koy gibi bir şey var.
Aşkım ben girmek istiyorum da arabayı kilitlemedin. Arabayı kilitle.
Girmek mi istiyorsun?
Evet. Ayaklarımı sokacağım.
Nasıl gireceğim? Ha.
Terliklerim arabada kaldı ya. Su buz gibi.
Soğuk. Buz gibi değil mi? Belli abi. He, balıkları gördüm de çok küçük de.
<laughs> Çok da.
Bak taşlık burası ama.
Ay altından bir şey çıkacak. Ay bir şey çıkacak altından.
Vallahi yengeç çıkabilir.
Ay. <laughs> Ay özlemişim ya.
İşte buralar çok kalabalık olduğu için buraya kamp atmadık. Kamp atsak ben buradan balık tutardım.
Belki bu köşelerde yengeçler vardır.
Burada yengeç vardır şeylerde. Oralarda yengeç bence vardır. Tam ayağının dibinde var bak.
<laughs> Ya aşkım yap.
<laughs>
Çok korktum biliyorsun.
Çok korktum biliyor.
Buraya kadar yüzebiliyorsun aşkım.
Tabii dubalar buradaysa oraya kadar yüzebiliyorsun.
<laughs> Terliğimi getirebilir misin?
Ta oraya gidip terlik mi alıp geleceğim şimdi ben?
İyi o zaman sen git, ben gelmiyorum. Ay ya çok kötüsün.
Hadi al. Bir de Fener'e çıkalım. Fener'den böyle tepeden görelim her yeri. Yalnız şey ne kadar güzel değil mi? Yapı böyle yeni yapmışlar sanki. Çok güzel duruyor.
Evet evet. Muhteşem o.
Muhteşem anladım abici yani.
Ay çok dar.
Ne oluyor yani dar olunca?
Dar oluyor.
Sıkışıyor musun?
<laughs> Ay.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Keyif aldıysanız ne mutlu bize. Beğendiyseniz beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı, en önemlisi kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Hoşça kalın.
Kapat bu videoyu.